Arsamız Çanakkale, Çan, Karakoca, 135 ada, 106 ve 107 parsellerdir. Toplam 2 parsel 31.200 metrekaredir. Arsamız yeni yapılacak olan otoban bağlantısına sadece 500 metre uzaklıktadır. Çan'a ise 5 kilometre mesafede olup Terzi Alan ve Karakoca gibi iki büyük yerleşim alanına 2 ve 1 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Arsalarımızın çevresinde birçok çiftlik ve özel tiny house tarzı yerleşimler bulunmaktadır. Bölgede yeni otoban yatırımı ve tren yolu gibi birçok yatırım planlaması mevcuttur ve bölge bu nedenle hızla gelişim göstermektedir.